yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşen erken seçimler sonrasında koalisyon görüşmeleri neticelendirildi ve Almanya'da yeni bir koalisyon hükümetiyle karşı karşıyayız. Dış politikada da tıpkı iç politikada olduğu gibi değişikliklerin olması bekleniyor. Ancak burada dışarıda anlatılanın aksine biraz daha detaylı bakmak icap edebilir koalisyon protokolüne, koalisyon anlaşmasına. Özellikle üç partili üç yıl süren koalisyon hükümetindeki dış politika alanında da geçerli olan kırılganlıkların yeni dönemde de devam edebileceği yönünde sinyaller mevcut. Çünkü somut yönde hedefler belirlenmediği gözlenmektedir. Burada başta transatlantik yani A B D ile ilişkiler olmak üzere Avrupa içerisinde de özellikle Rusya ve Ukrayna'daki gelişmeler, e, dikkate alındığında somut hedeflerden ve somut, e, yapılacaklar listesinden kaçınıldığı gözleniyor. Bu da ikili koalisyonun süreç içerisinde ne yönde evrilebileceği sorularını akıllara getirebilir. Örneğin Ukrayna politikasında şimdiden tartışmaların yavaş yavaş ortaya çıktığına şahit oluyoruz. Nitekim geçtiğimiz günlerde muhtemel şansölye olması beklenen C D U Hristiyan Birlik Partileri Genel Başkanı Friedrich Merz, Taurus füzelerinin Ukrayna'ya gönderilmesi yanlısı olduğunu açıklamış. Ancak görevde devam eden, e, Federal Savunma Bakanı, ki kendisi Almanya Sosyal Demokrat Partisi üyesidir ve muhtemelen yeni koalisyon hükümetinde de Savunma Bakanı olarak görevine devam edecektir, bu yöndeki çekincelerini dile getirmiştir. Henüz koalisyon anlaşması partilerin kendi üyelerine ve kendi kurmaylarına onaylatılmadan, yani koalisyon hükümeti kurulmadan bu tartışmaların çıkması yeni dönemde de yine geçmiş üç yıl, üç buçuk yıl içerisinde yaşandığı gibi farklı görüşlerin ortaya çıkacağı ve koalisyon içindeki anlaşmazlıkların gün yüzüne çıkacağı ihtimalini doğurmaktadır. Ayrıca Amerika ile ilişkilerin de yeni dönemde özellikle A B D Başkanı Trump'ın geçtiğimiz aylarda göreve gelmesiyle birlikte hem ekonomi alanında hem jeopolitik alanda değişikliklerin habercisi olması gerçeği Almanya'da da aslında bu gidişata yönelik bir farklı politikanın hayata geçirebileceği hassasiyetini doğurmuş. Ancak koalisyon anlaşmasına baktığımızda burada da bir önceki hükümetlerden elde edilen devamlılığın yeni dönemde de devam edebileceği bazı farklı nüanslara ağırlık verileceği gözlenmektedir. Dolayısıyla bir yanda A B alanında ekonomi ve özellikle savunma alanında güçlendirilmesi hedeflense de A B D Başkanı Trump faktörünün yeterli bir şekilde ve tam anlamıyla nasıl ve hangi yönde evrilebileceğini Alman dış politika açısından cevaplandırmamız pek mümkün görünmüyor. Özellikle A B D'de yeni bir başkanın, devlet başkanının göreve gelmesi ve Trump'ın geçmiş dönemdeki A B D-Almanya ilişkilerini aslında sarsacak adımlar ata-, atması ve atacak olması beklentisi. Almanya'da da bilhassa güvenlik ve ekonomi alanında yeni projeksiyonların, yeni hedeflerin daha E, kapsamlı bir şekilde dile getirilmesini sağladı. Ancak geldiğimiz aşamada bunun ne yönde evrilebileceği koalisyon anlaşmasını baz aldığımızda tam olarak ortaya konmuyor. Bu da koalisyon anlaşmasına yönelik en büyük eleştirilerden bir tanesi. Yüzeysel olarak daha fazla askeri kapasitenin artırılması, Avrupa'nın kendi ayakları üzerinde ve Almanya'nın da bu kapsamda görevini yerine getirmesi gerektiği, bütçe anlamında savunmaya da yeni bir anayasa değişikliğiyle birlikte daha fazla yatırımın sağlanması e, hayata geçirilmişti ki bu da zorun, so, zorlu bir sürecin sonunda gerçekleşmişti biliyorsunuz. Ancak ileriye dönük A B D'nin ne yönde evrilebileceği yönündeki beklentilerini Almanya karşılayabilir mi, karşılayamaz mı? Bu soru işareti olarak durmakta. Çünkü Almanlar belli bir statükonun devam etmesi beklentisini mevcut koalisyonda da aslında hissettiriyor A B D'ye yönelik. Özellikle güvenlik alanında bu konuda yaklaşımını radikal bir şekilde değiştirmeyi arzulamadığını insanlar koalisyon anlaşmasını yakından okuduğunda ve satır aralarında baktığında hissedebiliyor. Almanya'da geçmiş koalisyonlarda ve büyük koalisyonlarda da genel olarak koalisyonun küçük ortağı dediğimiz, seçimlerde daha az bir oy oranıyla koalisyona iştirak etmiş olan ortağın uhdesinde bulunuyordu Dışişleri Bakanlığı. Ancak bu dönemde ilk kez hem şansölye makamını, yani şansölyeliği, Almanya'daki başbakanlığı elinde bulunacak olan seçimlerin galibi olan parti ve aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı'nı da uhdesinde bulunduracak. Bu da Hristiyan Birlik Partileridir. Burada muhtemel şansölye seçilmesi beklenen Friedrich Merz'in dış politika alanında özellikle geçmiş yıllarda yaşanan ikircikli ve tartışmalı sürece bir set koyma hamlesi olarak değerlendirebilir. Koalisyon anlaşma sürecinde bu konuda S P D'nin aslında bir taviz verdiği söylenmiş ve Almanya'da kritik bakanlıklardan biri olan Dışişleri Bakanlığı'nı Hristiyan Birlik Partileri olan C D U'ya verdiği söylenmişti. Ancak burada şunu da dikkate almak gerekir. Öncelikle S P D'nin tarihin en kötü seçim sonuçlarını elde etmesine rağmen son derece büyük bir rakam olan, yani Almanya şartlarında yedi bakanlığı almış bulunuyor. Bu da tartışmalara yol açmıştır. Yani böyle en kötü seçim sonuçlarını elde etmiş bir partinin nasıl e, C D U ve C S U'nun toplam dokuz, S P D'nin yedi parti alabileceği sorusunu ortaya koymuş. Ancak diğer taraftan baktığımızda şansölye makamının Dışişleri Bakanlığı ile birlikte S P D, e, C D U'ya verildiğini gördüğümüzde bunun aslında bir nevi taviz ve anlaşmanın neticesi olduğu ortaya çıkmıştır. C D U'nun Dışişleri Bakanlığı ile şansölyelik makamını aynı anda yürütmesinin özel bir hedefi ise bir önceki dönemde Yeşiller uhdesinde bulunan ve S P D'li şansölye arasında zaman zaman tartışmaların ortaya çıkmasının önüne geçmesidir. Aynı zamanda yeni dönemde daha fazla Hedeflerin olması, örneğin güvenlik alanında ve dış politika anlamda istikrarlı bir seviyenin ortaya koymasını hedefleyen Almanya'nın burada pürüzlerin ve görüş farklılıklarının daha aza indirmesini hedeflemesi dikkat çekmektedir. Ancak burada da şimdiden tartışmaların ortaya çıktığını, hangi Dışişleri Bakanı'nın bu göreve gelebileceği sorusu öne çıkıyor. C D U'da bu konuda geçmiş yıllara göre daha az tecrübeli olduğu iddia edilen, ileri sürülen kişilerin bu görevi üstlenip üstlenemeyeceği sorusu da Alman kamuoyunda zaman zaman dillendirilmektedir. Bir önceki hükümetin Aralık iki bin yirmi birde göreve geldikten sonra Fransa Cumhurbaşkanı dönemin o dönemde görevini devam etmekte olan Emmanuel Macron ile daha yakın işbirliği, e, sürdürme hedefleri söz konusuydu. Ancak o süreç içerisinde, özellikle ilk iki yıl içerisinde farklı görüşlerin ortaya çıktığını, özellikle A B, NATO ve güvenlik alanlarında farklı yaklaşımların, bilhassa Ukrayna Savaşı'nın da iki bin yirmi iki itibariyle başlaması sebebiyle iki ülkenin kısmi olarak ayrıştığını, ancak daha sonra bazı alanlarda yine yakınlaşmaların olduğunu gördük. Temel olarak ise yeni federal hükümetin C D U lideri Friedrich Merz'in de bu alanda kendi kişiliğini de altını çizerek, nitekim röportajlarda ve açıklamalarda bir önceki şansölyeye atıfta bulunarak kendisinin Macron ile ilişkilerinin iyi olmadığını ve bu da Fransız-Alman ilişkilerini olumsuz etkilediğini belirtmekte. Merz'in bu yeni dönemde bu alanda daha yakın bir işbirliğini özellikle hedeflediği ve Fransa, Almanya'nın Avrupa'nın iki lokomotif ülkesi olarak özellikle A B D'deki gelişmelerin güvenlik ve ekonomi noktasında da birlikte hareket etmelerinin gerektiğinin altını çiziyor. Ancak tekrar belirtmek gerekirse koalisyon anlaşmalarında yazan bu vaatlerin reel politik meydan okumaların ve karşılaştığı zorunlu, e, zorluklarla birlikte farklı yöne evrilmeleri de her zaman akıllarda bulunulması gereken bir gerçektir. Nitekim iki bin yirmi birde Scholz ve Macron arasında da son derece olumlu bir işbirliği hedefi, hedefleri ortaya konmuş. Ancak reel sıkıntıların ve olumlu olumsuzlukların ortaya çıkmasıyla birlikte farklı iki ülkenin farklı tercihleri de ortaya çıkmış bulunuyor. Bu dönemde de bunların asgariye indirilmesi hedeflense de Almanya'nın bu koalisyon anlaşmasında da muğlak bıraktığı bazı alanlardan kaynaklı olarak ne yöne evrilebileceği sorusunu akıllarımızda tutmamız gerekmektedir. Yani burada Merz Alman kamuoyunda çok böyle yeni bir şey söylemiş olmuyor. Ancak partisi ve yeni muhtemel hükümet açısından önemli bir cümleyi sarf ediyor. Ancak bunun realitede ne kadar uygulanabilir olduğunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Çünkü az önce de bahsettiğim hem yapısal sorunların hem de ekonomik sorunların bu anlamda Alm-, Almanya'nın A B D haricinde Bir güvenlik politikası ve güvenlik e, yaklaşımını hayata geçirip geçiremeyeceğini tam anlamıyla kestirmek şimdilik mümkün değil. Ancak bu yönde bir hedefin olduğu, en azından söylemsel anlamda olduğu gözlenmekte. Her ne kadar bu koalisyon anlaşmasında tam anlamıyla ortaya konmasa da bu yönde bir iradenin dillendirilmeye başlandığı ve Alman toplumunda da kamuoyunda da bunun aslında anketlerde de gördüğümüz üzere daha fazla kabul gördüğünü söylememiz mümkün.